Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatü vesselam ala Muhammed ve ala âlihi ve sahbihi ecmaîn. 3. cüzün Ali İmran suresi. Ali İmran suresi Kur'an'ın 3. sırasında yer alıyor. 3. cüzün de 2. kısmında yer alıyor. Bir kısmı Bakara suresinde, bir kısmı da Ali İmran Suresinin bir tarafında yer alıyor. 200 ayet kelimeden oluşuyor. Medine'de nazil olmuş bir ayet kelime. Ali İmran Suresinin içerisinde neler var? Onlardan şöyle bir giriş yapmış olalım. Kutsal kitaplar olan Tevrat, İncil ve Kur'an'ın gönderiliş amacı, muhkem ve müteşabih dünya hayatının çekiciliği, Allah katında gerçek din, Allah katında gerçek dinin İslam olduğu, Hristiyanlarla tartışma ve onların maddi açıdan sapmaları, vela ve berâ, Resulullah Aleyhisselam'a itaat, İmran ailesi ve Hz. Meryem, Hz. Zekeriya Aleyhisselam evlat sahibi olması, Hz. İsa Aleyhisselam müjdelenmesi ve müjdeleri, havariler, mübahale, ehli kitaptan Hristiyanlara uyarılar, hak din İslam, inkar ederek ölenlerin akibeti, infak, haç, ehli kitaba ve müminlere uyarılar, iyiliği emretme, kötülüğe engel olma, mahşer günde yüzü ak olanlarla, yüzü kara olanların durumu, Uhud savaşı, cihad, şehadet, münafıkların savaşlarda durumları, Yahudiler, infak, imtihan, tefekkür, dua, kafirlerin durumuna, imrenmeme, savır ve ribat. Giriş, kutsal kitapların gönderilmesindeki amaç ve Kur'an'ın rehberliği. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle Elif, La, Mim ikinci ayetimiz Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. O her daim diri olan El-Hay yarattığı her şeyin idame, ikame ve idamesini sağlayan El-Kayyum'dur. Allah önceki kitapları tasdik eden bu kitabı sana gerçeğe uygun bir şekilde indirdi. Öncesinde de insanlara rehberlik etmesi için Tevrat'ı ve İncil'i indirmişti. Bir de Furkan'ı indirdi. Allah'ın ayetlerini inkar edenler için şiddetli bir azap vardır. Allah karşı konulamaz gücün sahibi aziz, suçların cezalandıran züntikamdır. Zuntikam. Hiç şüphesiz ki yeryüzünde ve gökyüzünde hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Annelerinizin rahimlerinde sizi dilediği gibi şekillendiren O'dur. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O azizdir, hikmet sahibidir. Sana son kitap olan Kur'an'ı indiren odur. Ondan onda muhkem ayetler vardır. Bunlar kitabın ana konularıdır. Diğerleri ise müteşabih ayetlerdir. Kalplerinde eğrilik olanlar fitne çıkarmak ve Kur'an'ı arzularına göre tevil etmek için müteşabih olan ayetlerin peşinden giderler. Halbuki müteşabih ayetlerin tevilini yalnızca Allah bilir ilminde derinleşmiş olanlar ise bu ayetler için şöyle derler. Biz ona iman ettik. Hepsi, Rabbimiz, Rabbinin, hepsi Rabbimizin katındandır. Bundan ancak akıl ve vicdan sahipleri öğüt alır. Onlar şöyle derler. Ey Rabbimiz bize hidayete, bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi doğruluktan saptırma. Bize kendi katından bir rahmet bahşet. Çünkü sen sınırsız bir şekilde bahşeden el -Buhab'sın. Ey Rabbimiz sen gelmesinde hiçbir şüphe olmayan kıyamet gününde insanları bir araya toplayacak olansın. Hiç şüphesiz ki Allah verdiği sözden caymaz. Açıklama bölümünde tüm kutsal kitapları ve metinleri indiren Allah'tır. Kutsal kitaplar insanların dünya ve ahiret saadetine nail olmaları için indirilmiştir. Fakat insanlar kendilerini karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için gönderilen kutsal kitapları şahsi menfaatleri için kullandılar ve bu kitapları tahrif ettirir. İkinci bölümde Kur'an'ın bazı ayetleri muhkem, bazı ayetleri ise müteşabihtir. Alimler ve müfessirler muhkem ve müteşabihten maksadın ne olduğu konusunda farklı görüşler öne sürmüşlerdir. Muhkem ayetlerden maksadın manası herkes tarafından aynı şekilde anlaşılan ayetlerdir. Müteşabihten maksadın ise farklı anlamlara gelebilen ayetler olduğu söylenmiştir. Örneğin hurufu mukatta müteşabih ayetlerde sayılmışken adaleti kendi aleyhinize dahi olsa elden bırakmayın ayeti muhkem kabul edilmiştir. Allah en iyisini bilendir. Muhkem ve müteşabih hakkında detaylı bilgi için tefsir kaynaklarına ve TDB İslam Ansiklopedisi muhkem ve müteşabih maddelerine bakınız ahirette fayda vermeyecek olan şeyler ve dünya hayatının çekiciliği. Hiç şüphesiz ki kafirlere malları da evlatları da Allah'tan gelecek azaba karşı hiçbir fayda sağlamayacaktır. Cehennem ateşinin yaktı olanlar için işte bunlardır. Cehennem ateşinin yaktı onla, olanlar işte bunlardır. Fraun ailesine ve onlardan öncekilere hiçbir şeyin fayda vermediği gibi onlar da ayetlerimizi yalanladılar. Allah da onları günahları sebebiyle verdi. Allah'ın cezalandırması çok şiddetlidir. Kafirlere de ki, sizler mağlup olacak ve cehenneme yığılacaksınız. Orası kötü bir yataktır. Ey kafirler! Bedir Savaşı'nda karşı karşıya gelen iki orduda sizin için bir ibret vardır. Onlardan bir grup Allah yolunda savaşıyordu. Diğeri ise kafir bir grup olup müminlerin sayı bakımından kendilerinden iki kat fazla olduklarını bizzat gözleriyle görüyorlardı. Allah dilediğini yardımıyla destekler. Hiç şüphesiz ki basire sahipleri için bu savaşta bir ibret vardır. İnsanlar, insanlara kadınlar, çocuklar, altın ve gümüş yığınları, berekli atlar, hayvanlar ve ekin gibi nefsin hoşuna giden şeyler çekici gösterildi. Bunlar dünya hayatının geçici faydalardır. Allah'ın yanında ise güzel bir akibet vardır. De ki size bunlardan daha hayırlısını mı haber de ki size bunlardan daha hayırlısını haber vereyim mi? Takvalı olanlar için Rableri katında Allah'tan Rableri katında altından ırmakların aktığı cennetler vardır. Onlar orada ebediyen kalacaklardır. Ayrıca onlar için tertemiz eşler, ve Allah'ın rızası vardır. Allah kullarını görendir. 16. ayet Onlar Rabbimiz bizlerden gerçekten Rabbimiz bizler gerçekten iman ettik. Günahlarımızı bağışla ve bizi cehennem ateşinden ateşinin azabından koru diyen kimselerdir. Onlar sabreden, imanlarında sadık olan Allah'a canı gönülden itaat eden, infak eden ve seher vakitlerinde bağışlanmayı isteyenlerdir. Açıklama bölümü bu dünyada insana mal, makam, evlat, itibar ve şöhret fayda verebilir ama ahirette bunların hiçbirisi fayda veremeyecektir. Hak din İslam'dır. 18. ayet Kainatın düzenini adaletle sağlayan Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmadığına şahittir. Melekler de, ilim sahipleri de buna şahittir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O azizdir, hikmet sahibidir. Allah katında tek din İslam'dır. Kendilerine kitap verilenler, kendilerine ilim geldikten sonra aralarındaki kıskançlık nedeniyle ayrılığa düştüler. Her kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse, şunu bilsin ki Allah'ın hesaba çekmesi çok hızlıdır. Eğer onlar seninle tartışırlarsa de ki, ben ve bana uyanlar tüm varlığımızı yalnızca Allah'a teslim ettik. Kendilerine kitap verilenlere ve ümmilere de ki siz de tüm varlığınızı teslim ettiniz mi? Onlar eğer teslim ederlerse hidayete ermiş olurlar. Eğer bunu arkalarına dönüp giderlerse bil ki sana düşen tebliğ etmektir. Allah kullarının yaptıklarını görendir. Allah'ın ayetlerini inkar edenlere haklı bir gerekçeleri olmadığı halde nebileri öldürenlere ve insanlardan adaletli olmayı evredenleri öldürenlere gelince onlar için elem verici bir azabın olduğunu müjdele. Bunlar <laughs> dünyada da ahirette de amelleri boşan ki boşa giden kimselerdir. Onlara yardım edecek hiç kimse olmayacaktır. 23. ayet Allah'ın kitabıyla nasiplenen kişilerin aralarında hüküm vermesi için onun kitabına davet edildiklerinde ne yaptıklarını görmedin mi? Onlardan bir fırka Allah'ın kitabına yüz çevirerek arkasını dönüp gidiyor. Çünkü şöyle diyorlardı. Cehennem ateşi sayılı günler hariç kesinlikle bize dokunmayacaktır. Onları dinleri hakkında uydurdukları şeyler aldattı. Peki gelmesinde hiçbir şüphe olmayan kıyamet gününde onları topladığımızda onlar ne yapacaklar? O gün herkese yaptığının karşılığı verilecektir ve onlara haksızlık edilmeyecektir. Mutlak egemenlik Allah'a aittir. De ki ey mülkün ve egemenliğin sahibi olan Allah'ım sen mülkü ve egemenliği dilediğine verirsin. Dilediğini çekip alırsın. Dilediğini aziz kılarsın. Dilediğini ise zelil edersin. Her türlü hayır sen elindedir. Hiç şüphesiz ki sen her şeyin üstesinden gelmeye kadirsin. Sen geceyi gündüze eklersin. Gündüzü de geceye eklersin. Ölüden diriyi çıkarırsın. Diriden de ölüyü çıkarırsın. Sen dilediğin kişiyi hesapsız bir şekilde rızıklandırırsın. Allah'a düşmanlık edenlerden uzak durmak, vela ve bera ve peygambere itaatın önemi. Müminler, müminleri bırakıp kafirleri kendilerine koruyucu edilmesinler. Her kim bunu yaparsa Allah'ın dininden hiçbir şeye sahip değildir. Ancak onların şerrinden korunmak için yaptıklarınız bunun dışındadır. Allah kendisine karşı gelmemeniz hususunda sizi uyarıyor. Dönüş Allah'a olacaktır. De ki kalp, kalbinizde olanı ister gizleyin, ister açığa çıkarın. Her durumda Allah onu bilir. O göklerde ve yerde ne varsa onu bilir. Allah her şeyin üstesinden gelmeye kadirdir. 30. ayetimiz kıyamet gününde herkes dünyada işlediği hayırlı amelleri karşısında hazır olacaktır. Hangi kötülüğü yapmışsa onu da görecektir. Dünyada kötü ameller işleyen kişi kendisiyle amelleri arasında uzun bir mesafe mesafenin olmasını ister. Allah kendisine karşı gelmemeniz hususunda sizi uyarıyor. Allah kullarına karşı çok şefkatlidir. De ki: Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Zira Allah bağışlayandır, merhametlidir. De ki Allah'a ve resulüne itaat edin. Eğer onlar bunu arkalarına dönüp eğer onlar bunu buna, buna arkalarını dönüp giderlerse şunu bilsinler ki Allah Teala kafirleri sevmez. İmran ailesi ve Hazreti Meryem'in Allah'a hizmet etmesi için mabede adanmasıyla alakalı bölüme geldik. İnşallah diğer derste ondan devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sahabe-i kiram tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanları yorumlara ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ve sellim. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti Amma Yasfurun. Selamun -al Rabbil Alemin. -al